Da sorgulamak lazım bunu.
Ee, bu arada e, Bursa'da kedi villaları haberimize gidiyoruz. E, tabii ki kış şartlarından onlar da etkilendi ve Osmangazi Belediyesi kedi villaları yapmış.
Ay ben gördüm onları e, Fulya, Kültür Park'ta.
E, evet ve orada barınıyorlarmış. Evet, izleyelim.
Burası Osmangazi Belediyesi Sahipsiz Hayvanlar Doğal Yaşam Merkezi'ndeki kedi villaları. Yaklaşık iki yüz yetmiş kedi burada hijyenik ve sağlıklı bir ortamda yaşamını sürdürüyor. Misafir kediler günde yaklaşık sekiz kilo kuru mama ile besleniyor. Soğuk kış günlerinde üşümemeleri için de villalarda gün boyu soba yakılıyor.
Kedi evlerimiz iki tane yirmi beş metrekare üzerine dubleks olarak inşa edilmiş. E, içinde sobası yanan, kedilerin barınabileceği e, ağacı, rafları, yataklarıyla e, kış ortamını tabii yazın da aynı şekilde e, güvenli bir şekilde, sağlıklı bir şekilde geçirebileceği şekilde inşa edilmiş. Şu anda onlar e, soğuk havada etkilenmeden orada yaşamlarını sürdürüyorlar.
Ee, Bursa'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, teleferik fiyat tarifesinde de değişiklik olmuş.